Günaydın Türkan, hoş geldin.
Hoş buldum İrfan abi.
Ya Türkan, siz ne ettiniz müdürüme ya? Adam dertten başını kaldıramıyor. Nerede o eski neşeli günlerimiz?
Yapma İrfan abi, bir de sen gelme üstüme.
Yok ya, ben hepinize ayrı ayrı üzülüyorum.
Neyse. Ben bir babamla konuşsam da sen de içeri kimseyi almasan olur mu?
Olur tabii. Git güzelce konuş da yüzünüz gülsün artık.
Tamam, sağ ol.
İrfan benim bir işim çıktı. Dışarı çıkıyorum. Buralar sana emanet.
Ne oldu baba? Beni görünce mi çıktı işin?
İrfan sana diyorum.
Müdürüm duydum da.
Baba, ne olur yapma, dinle beni, yalvarırım lütfen. Bak yaptıklarımın bağışlanabilir bir tarafı yok. Ben bir hata yaptım. Öfkeme, hırslarıma yenik düştüm. Ben bile kendimi affedemiyorum. Ama yapma baba, ne olursun. Ne olur evi satma.
Sen o evi satmak için beni heyet karşısına çıkardın. O avukatları burada karşıma getirdin ya. Şimdi vazgeçmemi istiyorsun öyle mi? Ee ne oldu? Karşıma dikilip dağıtırım ben bu evi diyordun. Ne oldu? Ne değişti? Oyun mu oynuyorsun sen benimle ha? O ev satılacak Türkan. Sen de gözüme gözüme soktuğun o hisse için paranı alacaksın. Gördün mü? Ev, hatıralar öyle değil, böyle dağıtılır işte.
Baba yapma ne olur, böyle cezalandırma beni, tamam. Ömür boyu yüzüme bakma, hiç konuşma benimle. Ama evi satma ne olur. Kendini de halamı da böyle cezalandırma baba, ne olur yapma, evi satma.
Sen benim gönlümü öyle kırdın ki Türkan. Senin pişmanlığın onu onarmaya yetmez. Senin tek damla gözyaşın için dünyayı yakardım. Hala yakarım. Evladım bilsin utansın diye değil. Baba yüreğim öyle istediği için.
Baba ben de seni çok seviyorum. Ne olur o güzel yüreğin dinlesin beni. Yalvarırım ben. Ben dersimi aldım ben. Ben çok pişmanım.
Türkan amacım sana ders vermek değil. Beni değil, bütün aileni yok saydın sen. Bu saatten sonra yapılacak şey belli. O ev satılacak ve herkes payını alacak.
Baba lütfen.
Ben ne bileyim yarın öbür gün tekrar evi satmaya kalkışmayacağını. Güvenim kalmadı sana. Uğraşamam seninle. Hadi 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 selametle.
Akşama ne yemek yapsak Cevriye?
Ay abla dur hele ya. Daha kahvaltı bulaşığını yeni yıkıyoruz.
Allah Allah. Bu niye arıyor ki şimdi beni? Efendim Kemal.
Ay şey, elimden kaydı. Kaydı. Tamam şey bulaşığı bitirdim. Çamaşır şey yapayım. Fatih! Kalk! Kalk yandık. Yandık yandık. Müjgan aradı şimdi, Müjgan aradı.
Ya kim aradı, neyi aradı?
Eski kocası.
Ne?
Şikayet edecek bizi, mahvolduk.
Allah!
Ne yapacağız?
Ee, şey yapacağız, ne yapacağız? Yalan deriz ya, iftira deriz. Biz nereden bileceğiz adamın numarasını arayacağız ya?
Ya aradık ama ispatlar. Kimse inanmaz bize.
İnanmazlar. Of.
Tamam Kemal. Sağ ol haber verdiğin için.
Hayırdır? Kötü bir şey mi oldu?
Yok. Eski eşim uzayla ilgili bir şey söyledi de.
Halacığım,
Ne var Türkan, niye geldin?
beni içeri almayacak mısın?
Benim ne haddime seni içeri almamak. Ev senin. Buyur geç.
Ben sizinle konuşmak istiyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ben bugün babamın yanına gittim, onunla konuştum.
Kalbine indirmeseydin adamın bari.
Evi satmaması için ikna etmeye çalıştım ama başarılı olamadım.
Ya sen de kızdırmayacaktın adamı.
Kuklaya çevirdin babanı. Ne bekliyordun ki?
Hala lütfen. Babam benim bu evde hisse payım olduğu için huzursuz. Sırf bu yüzden evi satmasına gönlüm razı olmuyor. Buna izin veremem. O yüzden ben de kendi payımı elden çıkarırsam babam evi satmaktan vazgeçer.
E nasıl olacak o?
Ben hissemi satmaya karar verdim Derya'ya.
Derya'nın senin payını alacak parası mı var?
Kartal alsın. Madem birbirlerini çok seviyorlar, evlenecekler. Birbirleri için bu fedakarlıkları yapabilirler. Hem babam da evi satmaktan vazgeçer.
Hmm.
Mantıklı aslında.
Hı.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.